Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Bakın şurada Öz Adana diye bir mekana geldik biraz önce. Bakın. Öz Adana. Ya arkadaş içeri girdik, gözünü sevdim. Adana, Adana, Öz Adana, çorba yok. Dedi ki abicim çorbamız var mı? Adam dedi ki çorba yok dedi bizde dedi. Aşkım sen bir Adanalı olarak Adana mekanda Öz Adana kebap salonunda çorba olmamasını ne diyorsun bu konuda?
Saçma diyorum bu konuda, ne diyeceğim?
Bugün pazar ve bütün insanlar Almanya'da şu anda bazı kulüpler var.
Adam yani.
Dün akşam bir kulüpteydik biz de. Hatta şöyle göstereyim. Stempelleri kolumuzda duruyor. İnanın insanlar şu anda açılmak için çorba arıyorlar varım varım. Doğru mu?
Doğru.
Ama çorba yok. İnsan Adana kebap salonunda çorba bulamaz mı? O, orada mesela ne olması lazım? Ee, işkembe, kelle paça, mercimek, ezogelin.
İşkembe, kelle, paça.
Hiçbir şey olmadı. Sadece ne işkembe ve kelle paça bile olayı kurtarırdı. Ama yok. Evet, burada da çorba menemen kahvaltı salonu yapmışlar. Kafe Bökerey.
Bence burası.
Burası mı?
Bence evet.
İyi, hadi bakalım. Buraya gireceğiz. iki yüz metre dedi. iki yüz metre oldu mu? Sola dönün iki yüz metre. İyi olmuştur. Hadi girelim bakalım.
Hayır orada demedi mi?
Olay şu. Anlatalım. Fiyat uygun. Bir gözleme, bir su böreği, iki ayran, bir çorba on dört euro. Fiyat uygun.
İyi, güzel.
on dört euro. Fiyat çok uygun. Ama çorba kelle paça değil. Dil çorbası. Buraya koyarım. Evet arkadaşlar. Şimdi ne yaptık? Geldik o gözlemeci, çorbacı, gözlemeci, börekçi. Değil mi? Karnımızı doyuruyoruz şimdi. Ne düşünüyorsun? Güzel mi?
Güzeldi.
Fiyat performans ha?
Bunun fiyatını, bunlar üç euro. Bunlar
Ha, üç euro. üç avro gözleme.
çorba beş euro.
Çorba beş euro.
Şey ne kadar? Su böreği ne kadar?
dört euro olması. üç, iki buçuk üç euro mu? O da öyle bir şey olması lazım. Bak bakalım. Ama Almanya'da Türkiye'deki gibi kelle paça istedik mesela. Kelle paçayı aynı değil. Bu dil çorbası. Karıştır.
Dil var içinde.
Ha değil, hep dil yani. Başka bir şey yok. Dil çorbası. İşte Almanya'da kelle paça dediğimiz olay bu. Biz şimdi bunu yiyelim. Şu gözlemeyi bir deneyeyim. Beğendin mi gözlemeyi?
Güzel. Güzel mi? Güzel deme lütfen. Hiç güzel değil. Kupkuru bir şey.
Neden? Bunu yapmışlar. Tost makinesinde ısıttı getirdi ondan.
Olabilir.
Aferin. Yiyeceğiz yani. Çaremiz yok. Devam edelim. Yorumları dışarıda alacağız.
Şimdi şöyle bir şey. Bir de ne?
Dilin kabuklarını bile soymamışlar.
Evet, gördüğünüz gibi dilin üstündeki kabukları bile duruyor. Yani hayvanın ağzında ne varsa bize yediriyor adamlar. Ve İ- İlan şöyle dedi. İyi ki dedi işkembe dedi almamışık, yokmuş.
O da boklu çıkar. Bu da boklu çıkardı.
Onun için yorumları dışarıda vereceğiz. Dili haşlamışlar ama üstündeki dilin üzerindeki şeyi bile soymamışlar yani. Yani hayvanın dişlerinin arasında ne varsa <laughs> dilinin, dilinin pütürlerinin arasında ne varsa yiyemedik zaten, çorbayı yiyemedik. Bir kere kelle paça değil, dil çorbası. Kelle paçada yanak olur, göz olur, değil mi?
Aynen.
Ondan sonra paça dediğimiz ayak olur.
İyi ki onlar yokmuş için.
<laughs>
<laughs>
Ha, biz işkembe sorduk ilk önce. İş, İşkembe sorduk.
İyi ki, İyi ki onu almamışız.
İşkembe yokmuş ama dil çorbası olarak geldi. Tamam. Gözleme, su böreği, iki ayran. Ha, gözleme hakkında ne düşünüyorsun?
O da güzel değildi, kupkuruydu çünkü.
Kuruydu. Çünkü neden? Bu gözlemeleri herhalde sabahtan yapmışlar. Saat bir kenarda duruyordu. Onları da tost makinesinde ikinci kez yağlayıp, ikinci kez yağlayıp tostladığı için o zaman da e, incecik olmuş zaten gözleme.
Bence de.
İçindeki peynir de zaten gözleme peyniri değildi.
Değildi.
Tuzlu değildi. Gözleme peyniri tuzlu olurdu.
Değildi.
Beyaz peynirden olurdu ya da çökelekten olurdu.
Zaten malzemesi de çok az.
Heh. Yani o da var. Ama şöyle bir şey var. Fiyat performansı olarak karın doyurmak için gelinir mi?
Derim.
Gelinir. Karın doyurmak için.
Tabii ki.
Şimdi şöyle bir şey. Ben söylemeyeyim. İlan söylesin. Biz çocukla küçük bir konuşma yaptık. Abi dedi siz, biz e, teşekkür ettik. Siz dedi dışarıdan mı geliyorsunuz dedi.
Biz de evet dedik.
Evet evet dedik. Regensburg'dan geliyoruz dedik. Söyle gerisini. Beğendiniz mi?
Oğlan beğendiniz mi dedi. Murat da dedi beğenmedik dedi. Oğlan baktı önce bir bizi mi Berlin'i mi dedi. Berlin'i beğenmedik dedi. Çok kalabalık dedi. Ondan sonra pis dedi.
Pis dedim.
Abi yapma ya dedi. Her yer dedi pislik dolu, temizlenmiyor dedi. Her yer dedi inşaat dedi. Bitirmiyorlar dedi. Yani kendisi bile söylüyor çocuk. Nereden geliyorsunuz? Regensburg'dan.
Bayern dedim.
Bayern dedi.
Münih'e yakın dedi.
Ondan sonra güzel.
Ben de dedi, ben dedi beğenmiyorum dedi Bayern şeyi. E, Berlin'i ben de hiç beğenmiyorum dedi.
Berlin'i hiç beğenmiyormuş. Kendisi de beğenmiyor.
Yaşam şartları günden güne zorla, zorlaşıyor dedi. İnsanlar artıyor, kalabalık artıyor, pislik artıyor dedi.
Pislik artıyor dedi. En önemlisi hiç çalışmıyor dedi.
Belediye hiç çalışmıyor, belediye hiç çalışmıyor dedi.
Aynen. En önemlisi o zaten. Hani gerisi fasafiso ama pislik. Gerçekten pislik. Belediye çalışmıyor değil, hiç çalışmıyor burada demek.
E öyle dedi ya çocuk. Belediye dedim çalışmıyor, hiç çalışmıyor dedi.
Ee,
Bak çok basit bir şey göstereceğim size.
Şurada kim bilir kaç haftadır duruyor. Belki ay duruyor.
Yani biz üç gün önce geldik, üç gün önce buradaydı.
Üç gün, üç gündür burada.
Hatta dalgamızı geçtik burada.
Evsiz olan biri varsa gelsin yerleşsin, içinde dedim don kilo atlet var.
Aha. Aynen, aynen. Hala da öyle duruyor mesela.
Hala duruyor. Kimse almıyor. Toplamıyorlar. Abi bak hemen basit bir şey göstereyim bak. Şöyle.
Evet.
At abi ne haber?
İyiyim kardeşim, sen ne yapıyorsun?
Hoş bulduk. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Kafam karıştı. Ha, okey güzel.
Ee, nasıl gidiyor? Anlat bize gel. Hem yürüyelim hem Kreuzberg'i anlat bize.
Abi ben de bir yıldır buradayım. Ben çok bilmiyorum.
Hı.
<laughs> He.
Şimdi şeyde buradan bir tane restorandan çıktık. İsmini vermeyelim de.
Okey.
Çocuk diyor nereden geldiniz, siz yabancı mısınız dedi. Evet dedim.
Aha.
Be, dedi beğendiniz mi dedi şeyi Berlin'i. Ben dedim hiç beğenmedim.
Çok daha.
Bir kere çok pis.
Aha.
İkincisi çocuk da dedi evet abi dedi. Hiç dedi çok pis. Evler dedi bakımsız, yatırım yapılmıyor. Belediye çalışmıyor. Bir de çok fazla uyuşturucu var.
İnanılmaz.
Aşırı. Sokaklar kimyasal çok fazla.
Kimyasal çok var.
Yollarda ne yaptığını bilmeyen insanlar. Dün mesela kulübe gittik.
Aha.
Neydi o kulübün adı?
Kater.
Oraya gittik, yirmi beş euro entry anasını satayım.
Yani biraz fazlaymış.
O fazla ama pazartesiye kadar sürüyor parti. Şu anda hala daha var.
Ama Berlin'de bayağı ya öyle ya. Cuma giriyorsun, pazar gecesi falan çıkıyor.
Aynen öyle. Şimdi onu böyle biraz. Sen nereden geldin?
Ben Adanalıyım normalde.
Aha.
Vay hemşo.
<laughs>
Evet.
Her yerde bunlar karşıma çıkıyor Adanalılar ya.
Aynen. E
Ee, bir senedir buradayım, okula gidiyorum, üniversite.
tamam.
Öyle.
Nasıl, sen beğendin mi, alışabildin mi?
Aa, dil biraz zor. Bir de Adana'dan geldim ya, hava bayağı sıkıntı benim.
Evet. Bu şey konusunda, geçim konusunda nasıl yapıyorsun? Burada çok zor değil mi?
Çok zor.
Para nasıl ayarlıyorsun? Çalışıyor musun?
Yo, BAföG. Yani öğrencilere bu verilen bu.
Ha, burs veriyorsun.
Aha.
Burs alıyorsun. Ne kadar veriyorlar?
Aa, sekiz yüz civarı.
İyi.
Ama o BAföG'ü sonra geri ödüyorsun.
Belli bir kısmını.
Belli bir kısmını.
İyi. En azından adamlar e, eğitimli, bilinçli insan sahibi olmuş oluyor.
Hı.
E nerede oturuyorsun sen?
Yine Kreuzberg'de oturuyorum. Yakın yani.
Anladım. E, peki şey, e, geri dönmeyi düşünüyor musun?
Arkadaşlarımla buluşacaktım da işte arkadaşlarım
Burada kalmayı mı düşünüyorsun?
okul bittikten sonra yani Türkiye'ye dönmeyi düşünmüyorum. Orası öyle ama
Ama eyalet değiştirmeyi düşünüyor mu? Berlin'de kalır mısın yoksa?
aa, başka ülkeye geçebilirim. Öyle bir şey var. İsviçre olabilir ya da Amerika falan, bakalım ama.
Aynen öyle. İyi hadi bakalım. Biz de vallahi şimdi buradan şeye gideceğiz. Ne Platz orası?
Alexanderplatz'ta.
Alexanderplatz.
Aha.
Dün Checkpoint Charlie'yi gezdik. İşte o Toru Moru gezdik. Bilmem neyi gezdik.
Duvara gittiniz mi?
Duvara gitmedik.
Onu da dedim ben. Onu da unuttum.
Evet, onu da gidelim şimdi. Onu da çekelim çünkü bugün son günümüz.
Geç oldu ama.
Ama olsun ya, biz Alexanderplatz'tan hemen oradan geçiveririz.
Buradan nereye geçeceksiniz peki?
Alexanderplatz mıydı?
Yok, Berlin'den sonra.
Biz eve geçeceğiz Regensburg'a. Regensburg'da bir gün kalıp ondan sonra da şeye geçmeyi düşünüyoruz. Bamberg'e. Ya da yolumuzun üzerinde eğer daha uygun olursa Bamberg'e direkt geçeceğiz.
Ha, çok iyi. Ha, çok iyi.
Yani spontan.
Zaten spontan. Önümüzdeki günlerde şey yapmayı düşünüyoruz. Bir tane Wohnwagen.
Hı hı.
Otelle motelle falan uğraşmak çok zor oluyor. Bu video neydi biliyor musun? Almanya'ya gelen bir insan en ucuz nasıl tur yapar? Mesela hostel aradık.
Hı hı.
Hosteller kaç paradır? Nerede bulabilirsiniz? Nasıl bulabilirsiniz? Zaten videonun içeriği öyle başladı. Ondan sonra mesela bu Deutschland kart yok mu tren?
Evet.
Ondan mesela satın aldık şimdi. on beş euro. on beş euro veriyorsun. Geceliyorsun içinde. dört kişilik odalarda.
Ben de arkadaşlarımla Milano'ya gitmiştik, İtalya'ya.
Hı hı.
dört kişi, kişi başı on beş verdik. Çok güzel yerde kaldık. Şehir merkezine de on beş dakika falan yani. Yani bayağı ucuzdu.
E bizim, bizim şehir merkezinde zaten direkt.
Yani çok iyi tutmuşsunuz yani.
on beş euro ve e, bayağı büyük <clears throat> bir sürü ülkeden insanlar var.
Evet.
Altında e, kafeteryası gibi bir yeri var.
Aha.
yirmi dört saat açık, kahve var bedava.
Çok iyi. Barı var.
Barı var. Sabah kahvaltı veriyor on euroya, e, limitsiz.
Yani biz Adana'dayken Mersin'e falan tatile gidiyorduk.
Hı hı.
Yani çok kötü kaldığımız bir yere bile yani on euroya on beş euroya falan denk geliyordu Euro'ya çevirdiğinde.
Hı hı. Yani bu en ucuza nasıl tatil yapılır Almanya'da?
Aha.
elli euro kart alıyorsun. Bir ay boyunca limitsiz biniyorsun.
Aynen.
Ondan sonra hostel olaylarını işte anlattım. Şehir merkezi. Ondan sonra nereye? Berlin'e gelmek çok isteyenler var. Onun için bilgilendirici bir video olacak bu. Bakalım. Dün şu hasırda yemek yedik. Orayı çektik. Midyeci var burada kırk yedi. Gittin mi hiç?
Yok galiba gitmedim.
Muhakkak git. Mardin.
Hakikat git, Bumbariye git ve ye.
Mardin. Mumbar var.
<laughs> Mumbar yemiyorum ben de.
Valla o zaman Adana'yı.
Ee, hadi yeşil. Adana kebabı. Ondan sonra kokoreç. Hepsi var. Bütün kebaplar var. Bir de midyesine kadar hepsi. Çok güzeldi. Dün onun videosunu çektik.
Aa, mutlaka denerim.
Şey Mardin yaz direkt çıkıyor zaten.
Ya bayağı duydum aslında, orası bayağı ünlü yer de.
Böyle gideceğiz artık. Git, çok güzel.
dört sene olmuş. Çok güzeldi.
Aha.
Beğendik.
Çok lezzetli.
Biz buradan metroya bineceğiz şimdi.
Okey abi, çok memnun oldum tanıştığıma.
Ben de memnun oldum. Görüşürüz, tamam.
Görüşürüz. Okey.
Hadi görüşürüz delikanlı.
Dikkat et.
Güzel duygular bunlar. Yani hadi bakalım, biz şimdi Alexanderplatz'a gidiyoruz. Burası da Kreuzberg merkez. Patlıyor herkes.